Müdafaa mekanizmalarından kastımız ne? Görünüşte hiçbir şey yoktur ama kadın devamlı hastadır. Ve hakikaten de hasta gibiler. Yani mış gibi yapmıyorlar. Bu şekilde reaksiyon veriyor. Neden? Çünkü mutlu değil. Ya ilgi görmüyor, ya alaka görmüyor, ya sevgi görmüyor, ya sevgi sözcükleri, iltifat görmüyor. Daha neler var neler. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Şahısta kimisinde psikosomatik rahatsızlıklar dediğimiz bu şekilde rahatsızlıklar çıkıyor. Ama yapmayın, benim hayatımda bunlar oldu. İhanet durup dururken mi oluyor? Bir sürü küçük küçük şey var. Bunların hepsi evliliğinizi etkiliyor. Hayatlarından bezgin oluyorlar. Çünkü onların istediği gibi bir hayat yaşanmıyor. İstediği arkadaş, istediği çevre yok. Ne yapsın? Merhabalar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki, aile danışmanınız. Her türlü konuda görüş alabileceğiniz, sizi çok seven, sizin de çok sevdiğiniz birisiyim. Soyadıma bakmayın, Karacehennem ama <laughs> kimilerinin dediği gibi Akcennet. <laughs> Neyse, bunlara bakmıyoruz artık. Benim sizinle olan ilişkilerim, sevginiz, yakınlığınız, bana kusur bulmuyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkürler. Evet, bugün güzel bir hanımla karşılıklı konuşuyoruz. Şu kitabım benim evlilikle ilgili en son kitabım. Yani bunu okusanız, temin onu söylüyordum. Vallahi samimi söylüyorum. İnsan evlilik şeysi kesilir. O kadar iyi anlatmışım. Şimdi olsa bu kadar <laughs> anlatır mıydım bilmiyorum. Yok yani. Yok yok. O kadar her şey var içinde. Almanızı tavsiye ederim. Her yerde satılıyor. Ayrıca da benim YouTube'larıma baksanız, gerçi YouTube'ları artık şimdi bugünden itibaren şu ana kadar çok fazla ele almadığımız konuları da artık sual olarak alıyoruz. Çünkü sizin sorduklarınız genelde hep birbirinin tekrarı oluyor. Herkesin derdi aynı diye anlatıyorsun ama yani çok fazla olunca da diğerlerine es geçiyoruz. Halbuki evlilikte yalnızca bu böyle ihanet falan ayrılmaya sebep olmaz. Neler var neler. Yani onların üzerine de sualler hazırlıyoruz. Sizden de gelenleri hesaba katıyoruz. Evet, bugün de dinleyelim bakalım neler soracak güzel kadın.
Teşekkür ederim Selin Hanımcığım. Sizin de kitabınızda bahsettiğiniz evlilikte müdafaa mekanizmalarını konuşalım istiyorum. Nedir evlilikte müdafaa mekanizmaları?
Yani müdafaa mekanizmaları şöyle izah edeyim en basit şeyle anlayabileceğiniz şekilde.
Bir insan bakıyorsun dışarıdan gayet iyi görünüyor aile. Ama o kadar küçük şeyler o kadar büyük sıkıntı yaratıyor ki ayrılırken her iki tarafta birbirine işte şu sebepten ayrılıyorum hakim bey, işte şu sebepten ayrılıyorum bilmem ne dediği zaman çoğu zaman ayırmıyor size. Ancak bazı şeyler var ki mesela ihanet durup dururken mi oluyor? Senelerin birikintisiyle oluyor. Bir süre sonra artık şahıs diyor ki yok kardeşim bunun sonu yok diyor. Yani ayaklarım geri geri gidiyor Selin Hanım. Eve gelmek istemiyorum. Bir surat, bir hiç gülmüyor. Her dakika böyle ya da kadın kocası için el kaldırıyor, küfrediyor. Bu el kaldırma kısmını ayırıyorum. Bu benim özel, asla kabul etmeyeceğim bir şey. İsterse zembille insin, dövüyor mu? Karısını veya kocasını aşağılıyor mu? Hadi aşağılama ikinci derecede ama dövüyorsa hiç, hiç hemen. Zaten tahmin ediyorum, ben avukat değilim ama sorun, herhangi bir böyle bir durumunuz olursa avukata sorun, beni dövüyor, bir celsede boşanırsınız. İhanet bir celsede. Ama bu arada şunu da söyleyeyim, taraflardan biri. Ben çok seviyorum karımı ya da kocamı, ben ayrılmak istemiyorum dediğin zaman da 3 sene bekliyorsun kanunlara göre. Değişmediyse böyle. Şimdi müdafaa mekanizmalarından kastımız ne? Görünüşte hiçbir şey yoktur ama kadın devamlı hastadır. Benim zamanımda rahmetli anneannem, zavallı canım annem, hepsi her gün bir yerleri ağrır. Hele anneminki bayağı mide şeysi geçiriyor gibiydi. Sanki ülser gibi. Ülserin nasıl olduğunu dahi bilmeyen kadın, ülserin bütün gösteren faktörlerini gösteriyordu. Yediği şeyler şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Çok seneler evvelden bahsediyorum tabii, şimdi çok kolay anlamak ama bu tip şeyler ya da orası ağrıyor, burası ağrıyor, her gün hasta ve hakikaten de hasta gibiler. Yani mış gibi yapmıyorlar. Burada şey yapmıyor size, yani kandırmaya çalışmıyor. Bu şekilde reaksiyon veriyor. Neden? Çünkü mutlu değil. Ya ilgi görmüyor, ya alaka görmüyor, ya sevgi görmüyor, ya sevgi sözcükleri iltifat görmüyor, ya aşağılanıyor, ya dövülüyor, ya sekste anlaşamıyor ama her dediğine evet diyor. Yani bütün bunların daha neler var neler. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Şahısta kimisinde psikosomatik rahatsızlıklar dediğimiz bu şekilde rahatsızlıklar çıkıyor. Kimisi içkiye veriyor kendini. Habire içiyor. Yazık değil mi? O vücudu, o dalağı, o karaciğeri mahvediyor. Neden? Boşlukta çünkü. İstediği şeyleri bulamıyor. Yani alaka istiyor, erkek de alaka istiyor, erkek de güzel söz istiyor. Bazen eş gibi, bazen sevgili gibi, bazen anne gibi, bazen kardeş gibi, arkadaş gibi kendisine çaktırmadan, belli etmeden bu ilgileri, alakaları istiyor. Ama bir süre sonra o boşluklar ihanet etmiyorsa eğer, içkiye karşı meyli varsa, neye meyli varsa, içkiye veya kumara, bunlara başlıyor. Şimdi insanlar diyor ki ay içki içiyor, kumar oynuyor. Neden? Neden içiyor bu adam? Tamam, ilk baştakine bakacaksın. Neden buna döndü? Herkes aynı şey olmuyor. Yani Allah korusun, Allah korusun. Ben böyle bir şey olsa aklıma içki içmek ya da kumar oynamak gelmez. Çünkü böyle bir ilgim yok. Buna meyyal değilim. Ama kimisi var ki buna meyyal. O boşluğu neyle dolduracak? Bunlarla dolduruyor. Ya da deliler, zıvanalar gibi para harcıyor. O renk yok, bu renk ya bunlardan sende çok iç çamaşırı mesela. Hepsinden var ama şu renk yoktu. Hadi öbür gün bu. Deliler gibi harcıyor. Yani böyle veya çok yemek yiyor aynı şekilde. Yiyor, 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 doymak bilmiyor. Mesela bir şeye üzülüyor, tatlıya dönüyor. Bir şeye kızıyor, bilmem neye geçiyor. Bunda da neye meyli varsa yani. Tatlı seviyorsa tatlıya. Yok işte börekti, çörektiyse onlara dönüyor. Bunların hepsi aşırılıklar, eksiklik gösteriyor. Neden eksik? Yuvasından mutlu değil ya da sevgilisinden ya da nişanlısından mutlu değil. Bunlar elinde değil. Sorsam bilmez bile neden ve niçin yaptığını. Ne var? Normal değil mi? Herkes alışveriş yapıyor. Hayır, senin gibi yapmıyor. Senin gibi yemiyor mesela. Bunların hepsi müdafaa mekanizmaları. Yani bunu bu şekilde öğrettiler bize. Size açılımını vermiş oluyorum. Nelerden, neye karşı meyyalseniz hayatınızdaki boşluklara düştüğünüz zaman bu taraflara dönüyorsunuz. O istedikleriniz bir şekilde o kişiyle olmuyor. Başka kişiyle diyelim ayrıldınız. Onda o boşluklar doldu. Başka bir şey de çıkmadı yerine yeni. O zaman da o şeyler geçiyor. İşte diyorlar ki işte birinci karısıyla mutlu değildi, içkiye düştü. Ama içki ve kumar bunlar alışkanlık yapıyor. Bunlar minimum 3 haftada bir şeye alışkanlığınız varsa 3 hafta dayanacaksınız, geçiyor. Tabii ilerlemiş vakalar değil. Onlar da Amatem diye yerler var bizim Türkiye'de devletin açtığı. Oraya yatıyorsun 3 hafta içinde gerek ilaçlarla gerek bu Türlü çeşit yöntemlerle bunları öğreniyorsun. Hadi geçiyor o alışkanlıklar. Yine eski tas eski hamama döndün mü hadi bakalım tekrar başlıyor. Yani içkiyi bırakmak isteyenler çıktıktan sonra kolonya dahi koklamaları yasak. Unutmayın bu sözümü. Bunlarla maalesef geçebilmesi için yerinizi, arkadaşlarınızı da değiştirmeniz lazım. Tabii karınızı veya kocanızı da terbiye etmek lazım o doktorlar tarafından ki şuna şuna dikkat edin. Çünkü adam havadan gelmiyor bunlara. Boşluktan geliyor. Kadın için de aynı şey. Kadında daha çok o temin bahsettiğim psikosomatik rahatsızlıklar çok oluyor. Hayatlarını doldurmak için, ilgi çekmek için farkında da değiller. Ama bunlar oluyor. Bunlar işte evliliğin baş belaları. Daha sonra belki karıya kıza gitmeler ya da karşı cinse karşı ilgi duymalar falan filan falan filan. Yani bunları çoğaltabiliriz ama en çok göze çarpan şeyler, en çok olan şeyler bu dediklerim size. Muhakkak ki YouTube'larıma bakmanız gerek. Yüzlerce var. Hepsinin başında yazıyor o içindeki neleri muhteva ettiğini, nelerden bahsettiğimi. Onlardan seçin, okuyun. Ne kadar çok okursanız, ne kadar çok dinlerseniz, boşa vaktinizi harcamayın. Televizyonda da ne bileyim ben sıhhatle ilgili dinliyoruz. Bu psikolojik şeyler var mı yok mu bilmiyorum ama benim programlarım her biri ders niyetinde. Üstelik sizin anlayabileceğiniz bir lisanla konuşuyorum. Yani doktorca veya bilmem nece konuşmuyorum. Herkesin anlayabileceği bir lisanla anlatıyorum ki bunları öğrenin. Ama demeyin ki vallahi billahi Selin Hanım hastayım işte görüyorsunuz. Yerimden kalkamıyorum. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Haklı olabilirsin ama çoğunlukta benim zavallı anneciğimde olduğu gibi midesi tertemiz çıktı. Kaç sene evvel ben daha çocuktum. Ama bütün varlığımla söylüyorum, bugün bile aynı şeyler. Midesinde eğer yara varsa ya da şu varsa bu varsa onların aynısını söylüyordu. Bu kadın nereden bilecek onları? Vücut onları gösteriyor. Alarm veriyor size. Böyle durumlarda mutlaka bakacaksınız. Hakikaten mi var yoksa sizin ruhunuz mu bunu yaptırtıyor size? Evlilikte zaman içinde yavaş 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 bunlar doluyor. Yalnızlık var evlilikte, güven problemi var. Yalnızlık çok önemli. Mesela ben bunu gerek <clears throat> genç hanımlarda veyahut işte Eşini kaybetmiş kadın ya da erkeklerde çok görüyorum. Hayatlarından bezgin oluyorlar. Çünkü onların istediği gibi bir hayat yaşanmıyor. İstediği arkadaş, istediği çevre yok. Ne yapsın? Ya da mesela bir ecnebiyle evlenmiş, ecnebini getirmiş. Kendi memleketine, kendi köyüne, kendi kasabasına. Gerçi şimdi maşallah kasabalar, köyler de seyredilen o televizyonlar filan vesaireler dolayısıyla herkes her şeyi gayet iyi biliyor. Ama yabancı bir kültür bizim kültürümüze ne kadar alışabilir? Ya da biz gittik bir yere, evlendik, aman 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 gidiyoruz Avrupa'ya. Gittik, ne yapacağız? Yapayalnızsınız. Lisan bilmiyorsanız, bilseniz bile insanlarla entegre olabilmeniz için üç aşağı beş yukarı aynı tarzda olmanız lazım. Aldığınız terbiye, gördüğünüz görgü, bilgi sizi tamamen yabancılaştırıyor. Çok fazla da girgin değilsiniz ya da sizin lisanınızı konuşan insanlarla bir araya gelememişsiniz ya da onları buraya getirmişsiniz. Her şey değişik. A'dan Z'ye değişik. Evet, aynı şeyleri, aynı makinaları falan kullanıyor olabiliriz ama insanlar sizin güldüğünüze o gülmüyor. Yahut da onun lafına ya da vurgusuna bir bakıyorsunuz, apayrı bir şey. Bilmediği için Türkçesi veya evet dışarıdan geldiğine göre Türkçesi kıt olduğu için öyle bir söylüyor ki siz onu hakaret diye kabul ediyorsunuz. Bu her lisan için aynı. Demek istediği o değil ama yani Türkçe'de zor bir lisan. Nerede bir takım şeylere daha yükleniyorsunuz. Bazı şeyleri başka türlü telaffuz ediyorsunuz. Bunların hepsi sizden uzaklaşıyor insanlar. Ya da sizin yanınızda bütün aile, anneler, babalar, işte kuzenler, onlar bunlar hepsi başka bir lisan kullanıyor, konuşuyor. Bu bizim için de dışarıya gitmekte insandan bahsediyorum. Yabancı bir ırk, yabancı dil, yabancı din, usul, adab, şeyler, kanunlar, ne bileyim ben oturma, kalkma, ayağını rahatlıkla masanın üzerine uzatıyor bir Amerikalı diyelim misal. Hiç yadırgamıyorsun bile. Bizimki uzatınca aa ne ayıp, ne kadar saygısız diyorsun. Yani bunların hepsini onun için söylerim. Ne dışarıda okutun çocuklarınızı ne de dışarıdan gelin veya güvey gelmesin. İç güvey ya da kadınların içine giren şeyler, yabancı kadınlar çok zorlanıyor. Türkiye için söylemiyorum. Her memleket için, her yer için söylüyorum. İnanın ki Amerika'da İngilizcesi, Fransa'da Fransızcası yaşanıyor bu dediğim şeylerin.
Ondan sonra mutlu olmuyorsun. Bir tane kocanla veya karınla üniversitede şurada burada tanışmışsın. Aynı kadar şeker, o seni alıyor geliyor bambaşka bir kültüre getiriyor. Sen de iyi niyetlisin, o da iyi niyetli. Ama yapmayın, benim hayatımda bunlar oldu. Ki ben hayatımın çok büyük bir kısmını dışarıda geçirmiş bir insanım. Ama Türkiye'ye geldiği zaman bütün Türkiye ben değilim ki. Ben anlayış gösteririm, diğeri göstermez. Ötekisinin yaptığını ona göre son derece normaldir. Bana göre veyahut işte diğerlerine göre bana normaldir. Diğerleri der ki ya nereden buldu bu çocuk bu kadını, ya ne biçim kadın, ya da adam suratını ekşitiyor. Çoğunlukla erkekler karılarına uyarlar ama çevreye uyarlar mı? Bunların hepsi evliliğinize etkileyen sebeplerdir. Güven duygusu. Güven duygusu bir numaralı evlenme sebebidir. Bilhassa kadınlar yönünden. Güven, yani güveneceği bir yer. Bir kadın en böyle serbest, rahat, ne bileyim dışarıya çok alışmış her milletten olabilir. Ama güven duygusu her yerde aynı. Güven kocanın nereye gitti ya da karının sana söyledi mi söylemedi mi ya da şöyle yaptı şöyle güldü güldü diye değil. Güvenmek yani evin içinde bugün hangi millete giderseniz gidin, ayrıldığın zaman yalnız yaşıyorsan ya yaşlılıktan ya evlenemediğin için ya dulluktan, şundan bundan, evin içinde bir erkek yoksa it's a man's world diyorum da inanmıyor kimse. Bütün dünya erkekler üzerine yapılmış. Bakmayın yani zaman içinde irdeliyoruz falan. Ay her şeye alışmışız. Adam gibi adam mesela bana çok söylerler. Sen adam gibi kadınsın. Yani ben güvenilir, sözünde duran bir insanım. Niye adam ya? Kadın gibi kadın desenize. <laughs> Ben de böyle şeylikler yapıyorum ama çok düşünmüşümdür. Nedir? Mesela kadın erkeğe evlilik teklif edemiyor. Çok anlaşıyoruz, çok seviyoruz birbirimizi. Ta ki adam hı diyecek ya da çocuk özleyecek de sana evlenme teklif edecek. Ya Allah aşkınıza. Onun için söylüyorum. Güven evin kapısına, penceresine bir erkeğin, bu kocan olur, baban olur, kardeşin olur, akraban olur, koy. O ev kimse girmiyor içeriye. Resim ya resim. Bırakın gerisini. Konuştuğun zaman Gidiyorsun arkadaşınla, karı kocayken gayet iyi anlaşıyorsunuz. Herkes, onlar da karı koca, sen de. Ne zaman ki senin kocandan ayrılıyorsun diyelim. Adam ya sana asılmaya başlıyor, herkes için demiyorum, genel. Ya asılmaya başlıyor, ya seni kullanılacak bir meta yerine koyuyor, ya saygısı olmuyor. Ben bunların ilk ikisi değil ama saygı kısmını çok irdeledim. Ben ki saygıdeğer bir insanım, çok beğenilirim, çok sevilirim. Herkes beni örnek gösterir. Ama adamlar mesela kocam varken o hoş geldiniz Selin Hanım derken kocam yoksa böyle merhaba bile demiyor. Ne var yemekte falan, hani arkadaşına gitmişsin, onun evinde kalıyorsun diyelim. Ya sana asılıyorlar, asılma kelimesi yürüyorlar oldu şimdi. Yahut da hesaba katmıyorlar. Benim zavallı teyzelerim bir tanesi bilhassa evli olmadığı zaman, ki iki kere evlendi, kardeşleri, öz kardeşleri bile ona değer vermiyordu. Aa sen sus, bilmem ne, laf böyle mi çıkıyorsun, nereye gidiyorsun falan. Ama evlendiği zaman, aa gel bilmem ne abla diyeyim artık, o kadar da deşifre etmeyeyim onları. Gel abla otur bak, ayakta kalma. Neden? Kocası var arkasında. Anlıyorsunuz değil mi güven duygusundan kastım? Güven illa sana ihanet edecek demek anlatmak istemiyorum. Bir sürü küçük küçük şey var. Bunların hepsi evliliğinizi etkiliyor. Kayınvalide problemleri var. Oho, onları içine hiç girmiyorum bile yani. Girmiyorum dayı. Girsem o bir başka türlü olur ki en çok sorduğunuz şeylerden biri o. Para meselelerine girmiyorum. Rahatlıkla seni üç kağıda getiriyorlar tam anlamıyla. Sen tabii alışmamışsın ya hiç böyle bir geçmişinde böyle bir yaşantın olmamış yahut da eşin yapmış hepsini. Ondan sonra ne oluyor? Tek başına kaldığın zaman seni bir güzel atlatıyorlar. Öyleydi, böyleydi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yalnız kalmamak gerek. %70 bir insanla, bir erkekle veya bir kadınla anlaşıyorsanız, ki burada konu kadının yönünden güven, muhakkak surette yanınızda eşiniz, kardeşiniz, babanız, amcanız, dayınız bir erkek olacak. Erkek olmayınca sayılmıyor maalesef. Maalesef. Ki ben derdim ki hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ben dahi eşimin zamanında da her şeyi ben yapardım. Ama o zaman herkes bilirdi, o hasta bile olsa evin içinde erkek var.
Tabuydu. Şimdi öyle mi? Tabii şimdi bunlar benim verdiğim örnekler ilk sıralardaki şeyler. Tabii ki hakkından geliyorsun, çaresini buluyorsun ama tek başına olmak çok zor. Onun için ömür boyu sıkılmadan gideceğiniz birini seçin. %70 anlaşıyorsanız da çok iyi anlaşın. Bilmiyorum başka sualim var mı canım? Bugünlük de bu kadar olsun. Değişik konular seçiyorum ki özellikle her konuda görüşlerimi size aktarayım diye. Çok sevgi ve saygılarımla çok güzel günler dilerim. Benim YouTube'larımı inceleyin. Sormak istediğiniz şeyleri okuyun kitabımdan. YouTube'larımı seyretseniz o bile yeter. Neydi? Yapay zekaya falan gitmeyin. <laughs> Hiçbir işe yaramaz. O makinece konuşur. <laughs> Ne ezberletilmiş de o. Daha derinlerden, daha sizi anlayan, daha yardımcı olan, sizi kucaklayan insanlara, doktorlara, psikologlara gidin. Soğuk insan böyle Amerika'da böyle dinler seni bir psikolog. Ya konuşsana, anlatıyor. Yok, ben sana anlatana kadar gideyim duvara anlatayım. Hiçbir reaksiyon vermiyor. Yüzünde en ufak bir şey yok. Bir şey sorarsın, gelirsin ona. Oğlun, kızın, neyse kocan birisi için nasıl buldunuz? O benimle işte şahıs hakkında. Ya ben getirdim sana. O sana geldiği zaman bana gelip de doktor ben de bunu buldu diye anlatmıyor ki. Anlat bana. Ne demek istiyorum? Yakınlık duyacaksınız. Sizi anlayacak. Gözlerinizin içine bakarak dinleyecek. Çocuklar, o bakmak konusu çok önemli. Orada burada her yerde beni çağırıyorlar işte Kadınlar Günü, o bilmem ne günü, şu konu bu konu, lansmanlar, şunlar bunlar. Oralarda konuştuğum zaman ki ben bunlardan çok etkilenen insan değilim. Beni dinlemeyen, çevresindekiyle konuşan ya da erken kalkan giden, bana bakmayan, elindekiyle oynayan kişilerden nefret ediyorum. Gayri ihtiyari benim gibi bir kendinden emin kadın bile aşağılık duygusuna kapılıyorum. Ya beğenmediler mi? Onların istediği şeyi mi seyretmedim, söylemedim? İşte konu bu değil miydi? Böyle gözünün içine bakarak, bana bir zaman bir kadın gelmişti, en önde oturuyormuşum. Gözünün içine bakarak dinlemişim. Bana özel teşekkür etti. O zaman ayıldım. Demek ki birinin yüzüne bakarak, gözünün içine bakarak dinlemek çok önemli. Kocanız veya karınız size 1000 kere aynı hikayeyi anlatsa aynı şekilde dikkatinizi vereceksiniz ki ona verdiğiniz değeri anlasın. Anlaşıldı mı? Çok sevgilerimle, öpücüklerimle.